Evet arkadaşlar merhaba. Bugün size yeni aldığım çizgi romanları göstereceğim. Ee, şöyle yani uzun zamandır okumuyordum. Yani gençken okuyorduk. Zagorlar, Teksaslar falan vardı. Şimdi tekrar e, çizgi romana bir dönüş yaptım açıkçası. Ve özlemişim gerçekten. Ee, şimdi Tex Willer yeni çıkmış bu. Birinci sayı. Gördüğünüz gibi aynı o eski Texas Zagorlar gibi. Birinci sayı buradan başlayacağım işte. Buna başlayacağım şimdi. Tex Willer'ı okuyacağım. Böyle. Şeyler çok güzel arkadaşlar. Kalitesi falan çok iyi. Böyle bir çizgi romana giriş yaptım. Yani uzun zamandır hep kitap okuyorum. Ama şimdi biraz da çizgi romanla devam edeceğim. Hem kitap hem çizgi roman. Gerçekten özlemişim ya. Şuraya bak. Çok güzel. Tex Willer bu birinci sayı. Yeni çıkmış zaten. Birinci sayıdan başladım buna. Ve tabii ki en güzeli Wonder Woman aldım. Tabii bunu aslında videolar var. Nereden başlamak lazım, nasıl başlamak lazım bu e, yayınlara. Bunların bir sıralaması var neticede takip için. Yani takip etmek için ve anlayabilmek için. E, sırayla okumak gerekiyor bunları. Ben e, şimdilik bir tanışma amaçlı olarak aldım. Yani daha doğrusu hiç bu, bu şekilde almamıştım. Wonder Woman Hiketeia. D C'nin yayını. D C yayınları da şeydir yani. Çok güzel çizimleri var. Bu şekilde Wonder Woman. İşte buna başlayacağım. Okuyacağım. Çok güzel yani. Çok güzel bir dünya bu işte. Çizgi roman dünyası. Böyle. Görselleri, çizimleri çok güzel. Böyle. Wonder Woman Hiketeia. Kapağı falan çok güzel. Batman <laughs> Batman'in kafaya bastırmış. Yani. Evet. Bu böyle.
Bu da Wonder Woman. Üçüncü ciltmiş bu gerçekler. Bunun bir ve ikisi de var. Aslında onlara, onları almam lazım. Onlardan başlamam lazım. Birden başlamam lazım yani. Ama tahminim konuları ayrı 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 olduğu için diye düşünüyorum. Okunabilir. Wonder Woman. Wonder Woman'dan başladım. Nedense ilgimi o çekti. <laughs> Ee, Spider-Man var. Superman var. Onlar da ayrı çizgi romanlar yani. Yani bu, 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 bu yayınlara daha yeni başladım açıkçası. Yani yeni tanışmam diyebilirim size. Geç oldu. Ama sanırım devam edecek bundan sonra. Çünkü çok beğendim. Bu şekilde. Yani genelde biz işte Zagor, Texas, Tom Mix, onlarla büyüdük diyebilirim yani. Onları çok okuyorduk. Ama şimdiki çizgi romanlar çok harika yani. Çizimleriyle, teknikleriyle. Bunun kapağı da bu. Wonder Woman. Evet. Bunların artık devamı gelir yani <laughs> çünkü bu bir tutkuya dönüşecek gibi gözüküyor. Yani kısa bir tanıtım yaptım arkadaşlar işte size. Daha sonra aldıklarımı da tekrar gösteririm. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.